Ramazan ve Kurban Bayramlarında emeklilere birer maaş ikramiye vereceğim. Bunun sözünü verdim.
Verdiniz biliyoruz.
Tamam.
Televizyonlarda izliyoruz, verdiniz.
Heh. Durumun iyi olmadığını biliyorum emeklilerin. İnşallah düzelteceğiz.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na hitaplarımızda siz ne kadar örnek olursanız biz de öyle hitap ederiz.
Hep Sayın Cumhurbaşkanı diye hitap ettim.
Ama sizin partinizin içinde yapılanlar, söylenenler, çünkü devlette esas olan, biz büyüklerimizden böyle öğrendik.
Doğrudur.
Devlette esas olan kişi değildir, makamdır.
Evet, doğrudur.
Cumhurbaşkanlığı olduğu yüzünden çevremde ve ben CHP'ye oy vermiyorum. Bu Recep Tayyip Erdoğan olur veya olmaz. Siz benim Cumhurbaşkanımsınız. Bir saniye.
Yok, yok, tamam, tamam, evet. Evet, siz söyleyin.
Muhabbet edemeyeceksek başkanıma gidelim.
Tabii yok. Konuşacağız, konuşacağız.
Bak bekliyorum. Programa geç kalıyoruz.
Hayır, ben başkanımla konuşuyorum Başkanım rahatsız mısınız?
Konuşacağız, ben dinliyorum. Ben dinliyorum, ben dinliyorum siz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Rahatsız mısınız? İnanın benim sağ veya sol görüşüm yok.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama ben de esas olan Cumhurbaşkanlığı ve makama saygım olduğu için bir Cumhurbaşkanına böyle hakaretsizlik ve Konya'da yapılan bir eylem, o çocuğu savunmanız benim çok ağrıma gitti.
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim?
O ülkenin Atatürk de benim Cumhurbaşkanımdı.
Elbette.
Turgut Özal da benim Cumhurbaşkanımdı.
Elbette.
Recep Tayyip Erdoğan da benim Cumhurbaşkanım.
Elbette. Elbette.
Ama bunlar...
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanı meclise geldiğinde ayağa kalktı ve kendisi geldi yeminle.
Evet.
Niye ayağa kalktı? Makama duyduğumuz saygıdan ötürü.
Evet başkanım.
Değil mi?
Evet. Ama yüz yüze değil de arkadan olduğu zaman hoş olmuyor.
Şöyle yüz yüze zaten
Biz sizlere örnek alıyoruz.
tamam. O zaman herkes bulunduğu makamın hakkını vermeli. Değil mi?
Şimdi demek ki veriyor ki başkanım, halk oy veriyor, o da var.
Makam, he. Tabii hiçbir saygı.
Ben burada kesinlikle oy atıyorum atmıyorum demiyorum.
Burası tabii.
Gerçekten halkı bir çivi çakın size oy atayım. Onda hiçbir problem yok.
Güzel. Zaten o zaman bir sorunumuz olmaz.
Ama demek ki yapılıyor, demek ki yapılıyor ki oy veriliyor.
Elbette, elbette.
Buna da saygı duymak lazım değil mi?
Her parti oy alıyor.
Ben sadece merak ediyorum. Burada sizi belki meşgul ediyorum da.
Estağfurullah.
Konya'da o küfreden çocuğu niye savundunuz?
Şimdi bakın, küfrü hiçbir zaman, hiçbir ortamda savunmadık. Bak küfür.
Ama siz ağırladınız Ankara'da.
Küfür doğru değildir. O hayır, kendisi ziyarete geldi.
Evet.
Gelir. Siz de niye etmeyin, başımın üstünde yeriniz var.
Ben gelsem kabul edecek misiniz?
Ne zaman gelirseniz hemen hayır hayır efendim.
Benim eylem yapmama gerek yok yani.
İsterseniz pazartesi gelin, isterseniz pazar, isterseniz salı. Salı günü biraz yoğunluğum vardı.
Eyvallah.
Ama onun dışında istediğiniz zaman yeter ki bana deyin ki ben şu gün geleceğim. Gelin size çay kahve ısmarlayayım, oturur gayet güzel sohbet ederiz. Niye olmasın?
Anladım.
Siz de bu ülkenin vatandaşısınız, ben de bu ülkenin vatandaşıyım.
Evet, tabii ki.
Please يعني please.
Tamam. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Geliyorum.
Matematik nasıl? Matematiği zayıf olan var mı?
Yok.
5'in altında olan var mı?
Yok. Bazen 4'e düşüyor.
Öyle mi? Güzel. O zaman başarılısınız. Hadi bakalım, ailelerinize selam olur mu? Hoşça
Yok. Ondan sonra gelenler tamamı kayıtları var.
Kayıtları.
Teşekkür ederim. Çekebilir miyiz?
Geniş alıyoruz arkadaşlar.
Devam ediyoruz başkanım. Arkadaşlar
Güzel.
Bölümüyle işbirliği yaparak
Evet. Tamam. Bence Konya'nın en güzel fotoğrafı oldu. <laughs> Estağfurullah. Sağ olun. Sağ olun.
Dur anne. Başkanım bir resim çektirebilir miyiz?
Tabii.
Hep beraber.
Sözlerime başlamadan önce hayatını kaybeden iki pilotumuz var. Bir uçağımız düştü Konya'da. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah bu tür kazalar bir daha olmaz. Pilotlarımız güvenlik içinde kendi uçaklarını kullanmış olurlar. Sonuçta hepimize çıkacak. Herkes.